Evet arkadaşlar, bugün midye baklava yapıyoruz. Malzemelerimizi hemen e, başlayayım saymaya ben. Şu şekilde yirmi beş otuz gram bir e, tereyağım var. Bir adet yumurtam, e, bir yemek kaşığı sirke, e, şu şekilde yarım çay bardağı sıvı yağ, su ve sütüm var. iki buçuk e, su bardağı da unum var. E, güzel kaliteli bir unumuz olması gerekiyor bu baklava için. Çünkü güzel açmamız gerekiyor. Tek tek açacağız. E, bir de iç harcı, iç harcı var bu baklavanın. E, kaymak yapacağız kendimiz. İrmikli sütü kaynatarak. İlk önce hamurunu bir yoğuralım. Ayarlayalım. E, daha sonra onu da yapacağız arkadaşlar. Evet, sıvı olan bütün malzemelerimi kattım arkadaşlar. Tereyağım dahil, un hariç bütün malzemelerimi kattım. Sadece unum var. Şimdi bunları güzelce bir şöyle karıştıracağım. Biraz tabii e, tereyağımızı dışarıda e, bırakırsak daha kolay olur işimiz. Yumuşak olursa yoğurmamız hamuru daha kolay olacaktır. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın fark ettiniz mi bilmiyorum ama hiçbir şekilde kabartma tozu yok içerisinde. Sadece sirke var ve ona yeterli olacaktır. Kabartma tozu katmıyoruz arkadaşlar. Bir de bu baklavamızda bildiğimiz tariflerden farklı olarak şerbetimiz de sıcak olacak, baklavamız da sıcak olacak. İkisini sıcak bir şekilde buluşturacağız. Arasında baklavamızın kaymak ve ceviz olacak. Arzuya göre tabii fındık da atabilirsiniz. Şimdi ben yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım. Evet, bakın arkadaşlar, ilk önce biraz şöyle kıvam alana kadar kaşıkla toparlıyorum. Birazcık unundan kattım. Yavaş yavaş biraz daha un veriyorum. Sanırım iki buçuk su bardağı unu yetmeyecek. Evet, biraz daha un ekliyorum ve artık bu etapta kaşığımı şöyle sıyırıyorum. Ve yavaş yavaş devreye elimi sokuyorum. E, bu baklavayı bir akşam önceden hamurunu yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılıyor çünkü. Hiçbir sıkıntı olmaz. E, streç filmleyip buzdolabında bir akşam önceden bekletirseniz yarın çok yumuşak bir şekilde rahatça açıldığını göreceksiniz. Evet, hala biraz daha un istiyor. Evet, artık bayağı toplandı. Gördüğünüz gibi artık şöyle tezgahıma alabilirim. Şöyle biraz daha un serpelim.
Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel, çok yumuşak bir hamur oldu. Bakın, gayet elastik bir şekilde. Şimdi hamurumuzu hiç bekletmeden parçalara ayıracağım. Kendiniz ne kadar e, açabiliyorsanız, ne kadar büyüklükte açabilirim diyorsanız o şekilde parçalara ayırabilirsiniz. Bunları şimdi ilk önce e, ufak tabak büyüklüğünde açacağım. Aralarına nişasta koyarak e, şu şekilde bir borcama koyacağım. Ve bunları en az iki saat dinlendireceğim. O şekilde ondan sonra açacağım arkadaşlar. Hamurken dinlendirmiyoruz. Biraz şöyle tabak büyüklüğünde açtıktan sonra dinlendiriyoruz. Olayımız budur. Şimdi bunları böyle bezeler haline yapıp getireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi artık ben on tane beze çıktı benim bu tarifimden şimdi. Ben şöyle küçük küçük ilk önce hamurlarımızı bol nişastayla açalım. Hamurum çok güzel oldu. O yüzden şimdi bile kolayca açılıyor gördüğünüz gibi. Böyle yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle koydum tabağıma. Üstüne arasına nişasta koyuyorum ki birbirine yapışmasın hamurlarım. Bu işlemi sürekli hamurların, bezelerin bitene kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün bezelerimi, on tane beze çıktı. on tane bezemi de yuvarlak tabak büyüklüğünde açtım. Şimdi bunların hepsini streç filmle kaplayıp buzdolabına kaldıracağım ve en az iki saat dinlenmeye alacağım. Çünkü rahatça açabilmek için size de tavsiye ederim. İster bir akşam önceden yapın, isterseniz bir iki saat önceden yapın. Ama mutlaka ve mutlaka dinlendirin arkadaşlar. Evet. Tekrar iki saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızın içine kaymak dediğimiz o güzel muhteşem aromayı yapacağız. Şimdi dört su bardağı sütüm var. Şöyle bir su bardağına yakın irmik ve küçük bir çay bardağı şekerim var. Bunları içine katıyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Pişiriyoruz güzelce arkadaşlar. Evet, biraz dağıldım. Altını yaktım tenceremin.
Bunlar güzel koyu bir kıvam alana kadar pişirmeye devam ediyoruz bu şekilde bir çırpıcıyla. Güzel koyu bir kıvam alacak. Kaşık kaşık olması lazım. Arkadaşlar bakın istediğim kıvam oldu. Gayet güzel. Şimdi bu soğudukça biraz daha irmikler şişecek. Biraz daha koyu bir kıvam alacak. Bu şekilde gayet güzel bir kıvamı var. Kaymağımız hazır tatlımız için. Artık altını kapatıp soğumaya alabiliriz. Bakın ben kaymağımı başka bir kaba aldım arkadaşlar. Bu şekilde bu yöntemle daha çabuk ve daha kolay e, soğuyacaktır. Hem e, dibini de tuttuysa kokusu içine geçmeyecektir. Mutlaka başka bir kaba alırsanız çok daha iyi olacak sizin için. Evet arkadaşlar, bakın kaymağım yeteri kadar kıvamına geldi, katılaştı, soğudu. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi bezemi de aldım. Bol nişasta koyuyoruz altına ve üstüne. İlk etapta nişastayı koyuyoruz ama açarken asla nişasta artık eklemiyoruz. O yüzden ilk başlarda koyalım. Bu şekilde bir de bir su bardağı, bir buçuk su bardağı falan civarında bir cevizim var. Kaymakla ikisini aynı anda koyacağım. Şimdi güzelce malzemelerimizi aşağı alıp yufkamızı açmaya başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yufkam dinlendiği için bezeledim. Hemen zaten kendini koyuveriyor. Çok rahat bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Bu arada ben e, söylemeden geçmeyeyim. Kaymağımı yapar, yaptıktan sonra e, başka bir kaba aldım ve onu da soğuturken mutlaka mutlaka arkadaşlar kaşıkla karıştırarak soğutun. Yoksa kabuk bağlar. Ara ara kaşıkla karıştırarak soğutmanızı öneririm. Bunu bu şekilde istediğimiz kıvam olana kadar açacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen hamurumuz açıldı. Şimdi hamurumuzu bu şekilde yufkamızı yaptık. Kenarlardan hafif bir şekilde şimdi sıkıştıracağız yufkamızı. Şöyle tutuyorum.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra açıyoruz arkadaşlar. Tabii dikkatli olacağız bu işlemi yaparken. Bu baklava adını şeklinden alıyor. Söylemiştim daha önce. Bu şekilde büzgülü olması gerekiyor. Şimdi şöyle göstereyim. Şu, özellikle ortalar büzgülü kalacak arkadaşlar ki şeklimiz güzel ortaya çıksın. Evet, ufak tefek şöyle yırtıklarınız olabilir, sıkıntı değil. Onları zaten katlayacağız. İçinde kalacak.
Devam.
Evet, şimdi ilk önce kaymaktan şöyle iki tane kaşık yardımıyla ara ara alıyoruz. Şöyle üç dört parmak aralıklarla koyuyoruz arkadaşlar.
Devam. Devam.
Evet, şu şekilde aralıklarla kaymaklarımızı koyduk. Üstüne de şimdi şöyle cevizlerden koyuyoruz. Evet, şimdi bir diğer tarafını kapatıyoruz. Sonra tekrar bir diğer tarafını şöyle. Evet, ve şeklini burada vermeye başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki parmağımla uçlarını sıkıyorum. Bakın, sıktım. Şunu da böyle büzerek iki parmaklarımızı sıkıyoruz. Hamuru birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz yerlerden de hamurumuzu keseceğiz. Yapması da çok zevkli. Şimdi buralardan kesiyorum. Evet, şimdi aldığım bu şekli şöyle tekrar yapıştırdım ve ters çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle ters çevirdikten sonra tekrar düzeltiyorum şöyle kenarlarına. Bakın midye şeklimiz bu şekilde oluyor. Bu şekilde koymuyoruz yani. Bunları ters çeviriyoruz ve tekrar kenarlarını birleştiriyoruz. Ve tepsimize şöyle göstereyim.
Yan bir şekilde şöyle olacak şekilde hepsini dizeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. Ters çevirdim. Şöyle düzenledim. Yapıştırdım ve tepsime aldım. Ters çevirdim. Yapıştırdım. Tepsime aldım. Bakın bu şekilde tepsimiz dolana kadar bu işlemi bezeler bitene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu malzemelerle iki tepsi baklavamız geldi hemen hemen. Çok fazla sıkıcı koymak istemedim güzel pişsinler diye. Şimdi şu şekilde iki yüz elli gram bir tereyağı erittim. Yarım su bardağı da sıvı yağla beraber ikisini karıştırıp erittim. Şimdi bunları güzelce üstlerine gezdireceğim. Ve ardından fırınıma vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlılarımızı hepsini yağladık. Tek tek. Şimdi fırına veriyoruz. yüz seksen derecede ağır ağır pişecek. Ve en önemlisi şunu hatırlatayım. Ee, yağımızı süzmeyi unutmayalım. Yoksa üzeri çok kötü görünür. Çabuk kızarır, içi pişmez. Bu noktayı atlamayalım. Ee, ince bir tülbentle yağımızı süzersek güzel olur. Arkadaşlar tatlımızı fırına verdikten sonra hemen şerbet işlemlerine geçiyoruz. Çünkü zaten şerbetimiz de sıcak ve tatlımız da sıcak olacak. İkisini sıcak şekilde buluşturacağız. beş su bardağı şeker bıraktım buraya. altı su bardağı su ve şöyle bir ufak yarım dilim bir limon atıyorum. Güzel bir şekilde kaynatacağız. Sıcak sıcak ikisini buluşturacağız arkadaşlar. Evet, çıkan tatlımızın üstüne sıcak şerbetimizi gezdiriyoruz. Bakın fokur fokur. Çok güzel oldular.
Hepinize afiyet olsun. Evet, tatlımızın sunumuna geçiyoruz. Bakın çok güzel görüntüsü, şekli, şerbetin de gayet güzel çekti. Bakın size çıtırlığını göstereyim. Nasıl dağıldığını. Bakın içinin ne kadar güzel piştiğini, kaymağı içinde ve emin olun ağızda dağılıyor. Şekli şemali hiçbir şekilde bozulmadı. Çok güzel. Yaptığınız zaman kimse inanmayacak, hazır baklava zannedecekler. Ağızda dağılan çok hafif bir tatlı. Herkese tavsiye ederim. Hepinize iyi bayramlar. Kanalıma ve mutfağıma abone olmayı unutmayın.